Sosyal hayatta tüm insanlarla beraber izole edilmeden yaşamlarını sürdürmeleri, toplum içerisinde entegre bir hayat sürmeleri onların gelişimi için aslında en önemli alanlardan bir tanesi, en önemli noktalardan bir tanesi. İşte bu 21 Mart Dünya Down Sendromu Günü gibi organizasyonlarla, farkındalık yaratan organizasyonlarla tüm toplumun bilinçlenmesine, kapsamlı bir bakış açısıyla bilinçlenmesine yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Down sendromlar çocukluğumdan beri benim hayatımın çok özel bir parçası. Amcam Suat Türkmen, 51 yaşında bir Down sendromlu. Ve ben daha küçükken amcamdaki farklılığı sorduğumda onun bizden bir fazla kromozomla doğduğunu öğrendim. Down sendromlu gençlerle kaynaşmamızı, birbirimizi tanımamızı sağlayacak artı bir değer hareketini başlattım. Fikrimi Down Sendromu Derneği'ne sunduğumda bu projede bize çok destek verdiler ve bu projeyi beraber gerçekleştirdik.
I really believe that if in any country we had as passionate people as they are, in any country we can sort out the treatment for any disease in the world.